Arkadaşlar herkese yeniden merhaba. Ee, şu anda Beykoz Riva Mahallesi'nde Elmasburnu plajıyla e, ikinci koy plajının ortasında bir manzaradayım. Çok güzel bir mekan burası. Buradan geliniyor. Girişi de şuradan Elmasburnu'nun e, plajının oradan da var. Bir de mesire alanının oradan da var. Aynı yerden giriliyor. Yolu böyle beton arkadaşlar. Çok güzel bir girişi var. Tertemiz. Araçlarınızla buraya kadar gelip bu güzel manzaranın tadını çıkartabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Ee, yaklaşık bir saattir buradayım. Ve kimsecikler de yok. Çok güzel kafa dinleme yeri. Buraya gelirseniz yanınızda çekirdek ve termosta çay falan getirin. Yiyecek içecek getirin arkadaşlar. Burada keyfinize bakın. Çok güzel bir yer. Beykoz'a gelenlere Beykoz'da nereye gidebilirim? Böyle güzel manzarası olan, sessiz sakin kafa dinleme yeri neresi diye soran olursa burası arkadaşlar. Beykoz Elmasburnu Mesire alanından, plajından girişi var. Buraya kadar gelebilirsiniz. Evet, biz de Dualtron popülerimizle temiz havamızı aldık. Dinlendik. Geziyoruz yine. Bir videoda buradan başlatalım dedim. Ee, şu anda yirmi iki kilometredir geziyoruz arkadaşlar. Hemen hemen iki saattir geziyorum. Yavaş yavaş ağır ağır. altı bin dokuz yüz otuz üç kilometre olmuşuz. Maksimum elli dokuz kilometre hız yapmışız bu gezide. yirmi iki nokta bir kilometre olmuş. Range yüz dokuz gösteriyor ama tabi bunlar doğru değil arkadaşlar. Ee, kalan voltaj, kalan pil elli dört nokta sekiz volt. elli dört nokta sekiz volt ne yapıyor? Hemen hemen yüzde yetmiş beş, yüzde yetmiş altı pil yapıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu şekilde şimdi buradan yolumuza devam edeceğiz. Artık eve doğru dönüş vakti. Skuterımı tertemiz yapmıştım ama tabi siyah olması sebebiyle ve yolların da tabi haliyle kirleniyor buralarda gezdikçe. Gezdiğimiz yerlerde malum. Bazen böyle yerlere de gelebiliyoruz. Toz toprak. Problem olmasın da pisliği temizlenir, tozu pisliği temizlenir arkadaşlar. Bu şekilde bir gezimiz var. Şimdi devam ediyoruz. Herkese keyifli seyirler dilerim. Kanalıma hoş geldiniz. İnşallah videolarımı beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Sizler için video yapıyorum. Hem kendim için hem sizler için. Sizleri çok seviyorum. Ee, izleyen herkese teşekkür ederim. Hadi bakalım yolumuza devam edelim. İyi seyirler. Eko moddayız. Çünkü uzun yol yapıyorum. O yüzden eko moddayım. Pil lazım.
Evet. Şimdi şuradan yukarı da bir çıkalım bakalım. Bayağı dik bir yokuşmuş burası. sekiz. yediye sekize kadar düştüm, hatta altı yedi. Bayağı bir dikmiş. Evet, buradan gidelim bakalım. Hmm. Aslında bir bakayım yolu nasıl. Merak ettim. Hmm, buradan taşlı yere gidiliyor galiba. Şuradan aşağı iniş varsa buradan inelim. Var galiba. Evet. Tamam, buradan aşağı inelim. Geldiğimiz yoldan gidelim. Çok dik bir rampa iniyoruz şu anda arkadaşlar. Bildiğiniz dimdik bir rampa. Oo. Evet. Evet, burası Elmasburnu plajı. Görüyorsunuz. Bayağı da gelen var. Benim gibi izinli olan, müsait olan geliyor. Kafasını dinliyor burada tabi. Doğal olarak. Çok güzel bir yer ama. Evet. Biz yavaş yavaş dönüş yoluna geçelim artık. Şuradan geçelim. Evet. Kimse bir şey demediğine göre demek ki ücretsiz demek ki yayalara. Evet. Burası neymiş bakalım. Hmm. Burada bir inşaat var. Otel inşaatı galiba.
Bu yolda çıkmazdır. Aşağıdaki evlere gidiyordur. Çünkü oradan sonra yol yok, deniz var. Burası da Halk Sağlığı Müdürlüğü. Biz, biz bisikletli olduğumuz için buradan gidelim. Araçlar için soldan gösteriyor ama. Evet, Riva plajını görüyoruz şu anda. Buraların şimdi sezonu değil, yerler kapalı. Malum mevsimden dolayı ama yazın çok güzel buralar. Yazın buralar cıvıl cıvıl. Evet. Riva Mahallesi meydanı. Evet. Görüşmek üzere Riva. Buraları çok seviyorum ya. On numara bir yer. Evet, şimdi dönüş yolumuzla başladık. İyi seyirler. Kazasız belasız gideriz inşallah. Çok köpek gördük. Problem olmadı. Çok şükür bugün de.